Sen kimsin?
Beni tanımadın mı? Doğru cevap için son bir şansın kaldı. Tufan hapisten çıkacak bu hafta içinde. Ama asıl şok edici olay bu değil. Tufan seninle aynı üniversiteye gidecek. Aynı fakülteye gidecek. Aynı bölüme gidecek. Sonrasında uğursuzluk silsilesi başlayacak. Önce birisi ölecek, sonra diğeri ölecek. Böyle silsile devam edecek. Beni nereden buldun? Ne yalanlar söylüyorsun? Şu anda bunu bulmam lazım. Bulmam lazım.
Gördün de görmemezlikten mi geliyorsun?
Tıpkı iki haftadır senin yaptığın gibi.
Tufan, biliyorsun ki ben zor bir dönem geçiriyorum.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Tanıyamıyorum seni.
İpek. Git buradan. Git.
Neden? Ama neden?
İpek defol buradan!
Bu şehre sığmaz. Ölsen de kalsan
Gözlerimin içine baktığında hala kimi özlediğimi anlamıyor musun sen?
İmkansız bu sevda bu şehre sığmaz.
Yalnız sırlar orada dökülmek için değildir.
Sen öyle sanıyorsun ama senin, İpek'in ve Miray'ın neler yaptığını hepimiz biliyoruz. Hadi tekrar dökülelim bu gece.
Beste nerede?
En son telefonla konuşuyordu. Bağırıp çığlık falan atıyordu ama. Siz bu çığlığı duymadınız mı ya?
Kızlar biliyorsunuz babamın polis arkadaşları var. Ve Beste'yi bulmuşlar.
Gerçekten mi?
Ama cesedini bulmuşlar. Beste'yi biri öldürmüş. Katili hala aramızda.
O gece ne olduğunu çok iyi biliyorum. Son dakikalarınızın tadını çıkarın. Sürtükler. Cehenneme hoş geldiniz. Ve Ya zaten benim anlamadığım bu gizliden mesaj nasıl gönderiliyor? Ya çıldırmak üzereyim, bu bey kim ya?
Ben bu konuda biraz araştırma yaptım. Bir operatör yönlendirici kullanıp internetten program indiriyorsun ve gizli numaradan mesaj atabiliyorsun. Bu operatör yönlendiriciyi de yurt dışından web sitelerden alıyorsun.
Dedektifim iş başında.
Kim bize bu mesajları yolluyor? Önemli olan o.
O kadar şeyi araştırmışsın, şunu da araştırsaydın. Bunu yapanı nasıl bulacağız?
Aslında bunu pek bulamadım ama ona da bir fikrim var ya.
Neymiş o fikir?
Bilgisayar kurdu kim var?
Kim var?
Tabii ki Sercan.
Ben biliyordum zaten.
Harikasın Ümmü.
Ama bir sorunumuz var.
Yine mi?
Sercan'a ulaşamıyorum.
O beyinsiz oyunlara dalmıştır yine.
İnsanları aşağılamayı keser misin?
Gerçekleri aşağılamak değildir.
Kızlar ne yapıyorsunuz ya? Ya bir sürü zaten sorunumuz var. Gizli numara, mesajlar, Beste'nin ölümü, katili ve Atakan.
Haklısın.
Dur dur. Ne dedin sen?
Ne dedim ben?
Atakan dedin.
Aa, ben onu unutmuştum.
Atakan geldi.
Ne demek geldi? Ne zaman geldi ya? Ne diye gelmiş o? Ne işi var burada onun?
Yani hiçbir fikrim yok şu an ama bakışları normal değildi.
Ve o mesaj gelince birden ortadan kayboldu.
Dedektif Enis. Sanırım Beste'nin yakın arkadaşlarısınız.
Evet, öyleydik.
Sizinle teker teker konuşup tekrardan ifadelerinizi alacağım.
İyi de Beste kaybolduğu zaman biz zaten ifadelerimizi vermiştik.
Sizinle tekrardan ifade alacağım. Bu olay artık kayıp olayı değil, bir cinayet.
Emin olun kızlar, o gece neler yaşandığını bulacağım.
Selam kızlar.
Atakan, merhaba.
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 Uzun zaman oldu. Buralar pek değişmiş.
Şey, e, İnci nasıl?
Eski oranla iyi. İki senedir siz de biliyorsunuz ki tedavi görüyor.
Yani <laughs> biliyorsunuz derken canım biz nereden bileceğiz ki? E, biz doktor muyuz?
Ee, yani İpek bugün biraz yorgun da. Ee, sanırım biraz saçmalıyor. Ya biz eminiz iyi olacaktır İpek.
Evet evet eminiz çok iyi olacak. Zaten deliyle uğraşmak çok zordur. Yani ben deli derken onu kastetmedim. Deli, ben deliyim yani. Hani Miray benimle uğraşıyor ya. Onu demek istemiştim. Neyse ben susayım en iyisi.
Ya e, sen Amerika'daydın. Neden geri döndün?
Eğitimi tamamladım. Ha. İnci yakında aramıza geri dönecek. Onun yanında olmak istedim.
İnci geri mi dönüyor? Yani e, ben çok mutlu oldum. Yani biz hepimiz İnci ile iyi arkadaşlardık. Böyle olmasını istemezdik.
Biliyorum. Her şeyin farkındayım. Hem de çoğu şeyin. Daha doğrusu puzzle olayında kafamda oturmayan şeyler var. Ama hepsini çözeceğim. O gece neler yaşandı ve İnci neden bu halde? Hepsini çözeceğim. Neyse. Şimdi gitmem gerekiyor. Ne de olsa bundan sonra çok sık görüşeceğiz.
<laughs> Tamam hadi o zaman görüşürüz mutlaka kesin.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun kızım, dengesiz dengesiz hareketler?
Ya resmen elim ayağıma dolandı ya. Üf, saçmalama konusu yeni bir literatür, yeni bir fenomen oldum. Resmen tıklanma rekoru kıracağım.
<laughs> Ya resmen şüphelenecekti bizden.
Ya tamam özür dilerim ya. Zaten, zaten benim vicdanım uyutmuyor.
Neyse kızlar. Sonuçta biz bir yemin ettik ve geri dönemeyiz yani. Bunu bir sır olarak sonsuza dek saklayacağız.
Da e, İnci geliyormuş şimdi. O zaman ne yapacağız?
Kimse bu mevzuyu bilmiyor. Bilmeyecek de. İnci de bilmeyecek. Biz bir yemin ettik, sonuna kadar sukunları oynayacağız.
Neyse. Ben bugünlük sorun kotamı doldurdum. Hadi gidelim de biraz ders kotamızı dolduralım.
Hiçbir şey dünyada sır olarak kalmaz. Her şey gün yüzüne çıkacaktır. Ben de bu yüzden buradayım. Bir de aşkın gücünü göstermek için.
Hayır Tufan. Sen katil olamazsın ya. Hayır ya. Bunu yapamazsın.
Dün biraz uykusuz kaldım.
Niye, ne yaptın ki?
Hiç. Kendimi dinledim biraz. Bu da ağır geldi galiba.
Sana ağır gelen şeyler neler Tufan? Anlat bana.
Tufan?
Dünya küçükmüş. Ama bana söz vermen lazım. Bundan kimseye bahsetmeyeceksin ben sana anlat diyene kadar.
Tamam kardeşim. Söz veriyorum.
Burada olmana gerçekten çok sevindim. Gerçekten burada birisine o kadar ihtiyacım vardı ki.
Yanındayım kardeşim. Yanındayım, merak etme.
Dikenleri anladım da senin çiçeklerin vardı, nasıl soldun da gittin. Fırtınam oldun, yıkıldım ben. Söyle seni böyle mi kaybettim? Bul beni, kaybolmuşum.
Alo. Oo, Sinan Bey. Nasılsınız? Evet, ben deyim. Teşekkürler. Tabii dinliyorum. Ne? Gerçekten mi? Tamam, tamam. Anladım. Tamam, ben hemen geliyorum. Tamam, çok tamam. Görüşürüz. Gelince konuşuruz, tamam. Sinan, Sinan Bey, İnci'nin doktoru. İnci yarın hastaneden çıkıyormuş.
Bu ne demek şimdi?
Portakal mı? Mum mu? Burada bağlantı ne?
Kızlar neyse veri geliyor. Haritaya bağlandım. Hadi gidelim.
İpek!
Yağmurlar yağmış gökyüzünden, ben üşümüyorum.